Onlar konuştukça çocuklarımız dinden, imandan soğuyorlar. Onlar konuştukça gençlerimiz deist oluyorlar, ateist oluyorlar. Annenizin diz kapağına fazla bakmayın, hallenirsiniz diye vaaz veren şeyhler varken Türkiye'de Ateizm Derneği'ne ne ihtiyaç var? Cami kürsülerinde sıcak siyasete girip her gün siyasetçilere ayar veren, bu yüzden de toplumun en az yarısının nefretini kazanan, sosyal medya fenomeni olmaya hevesli din görevlileri varken Türkiye'de Ateizm Derneği'ne ne ihtiyaç var? İsrafa ve şatafata düşkünlüğüyle Diyaneti, dolayısıyla dinimizi sürekli tartışma konusu haline getiren Ali Erbaş varken Türkiye'de Ateizm Derneği'ne ne ihtiyaç var? Değerli milletvekilleri, geçtiğimiz bayram tatili boyunca 25-30 yaşlarında genç bir agnostik yazar Peygamber Efendimizle ilgili bir takım sözler etti. Onlar çok tartışıldı. Sosyal medyada tepkiler büyüdü. Adalet Bakanı işin içerisine girdi. Yakalama kararına kadar iş götürüldü. Yani olacak iş değildi. Ben o tartışmayı burada yeniden açmak niyetinde falan değilim. Ben bambaşka bir şekilde meseleye yaklaşmak istiyorum. Bu nedenle de esasen çok samimi bir, öncelikle de muhafazakar siyaset çizgisinden gelen arkadaşlara, sadece muhafazakar siyaset de değil, merkez sağ siyasetten gelen birisi olarak kendimi de işin içine katarak sağ siyasetin bütün damarlarından gelen arkadaşlara, hatta ayrımsız bütün siyasete bir çağrıda bulunmak istiyorum. Şayet biz çocuklarımızın dinle ilişkisini önemsiyorsak, çocuklarımızın, gençlerimizin dinden uzaklaşmasını dert ediyorsak, o zaman agnostik yahut deist yahut ateist, yani kendi kişisel pozisyonlarını açıklamış olan kişilerin dinimizle ilgili söyledikleri sözlerden endişe etmeyin. Asıl zarar onlardan gelmiyor. Asıl zarar din adına konuşanlardan geliyor. Asıl zarar din adına iş görenlerden geliyor. Gerçekten asıl sıkıntımız bu. Türkiye'de öyle bir güruh var ki tasavvuftaki anlamından çok uzak, dinimizin temel ilkelerinden çok uzak tarikat yapıları cirit atıyor. Yahu ancak sana kulluk ederiz ve ancak senden yardım isteriz diye temel bir düsturu olan bir dinde ve bu düsturunu 5 vakit namazda günde toplam 40 kere tekrar edilmesini isteyen bir dinde müritlerinden koşulsuz sadakat bekleyen tarikat şeyhlerinin yeri olabilir mi? Ama varlar, hem de çoklar, hem de çoğalıyorlar, hem de çok konuşuyorlar. Onlar konuştukça çocuklarımız dinden, imandan soğuyorlar. Onlar konuştukça gençlerimiz deist oluyorlar, Ateist oluyorlar. Değerli milletvekilleri, bakın dikkatinizi çekti mi? Türkiye'de bir Ateizm Derneği diye bir dernek var. Ama son zamanlarda hiç onun faaliyetini gördünüz mü, işittiniz mi? Ben işitmedim. Çünkü onlara ihtiyaç yok ki. Türkiye'de Ateizm Derneği'nin faaliyet göstermesine ihtiyaç yok ki. Neden olsun? Annenizin diz kapağına fazla bakmayın, hallenirsiniz diye vaaz veren şeyhler varken Türkiye'de Ateizm Derneği'ne ne ihtiyaç var? Sadece onlar mı? Resmi din görevlileri var. Cami kürsülerinde sıcak siyasete girip her gün siyasetçilere ayar veren, bu yüzden de toplumun en az yarısının nefretini kazanan, sosyal medya fenomeni olmaya hevesli din görevlileri varken Türkiye'de Ateizm Derneği'ne ne ihtiyaç var? Dahası var. İsrafa ve şatafata düşkünlüğüyle Diyaneti, dolayısıyla dinimizi sürekli tartışma konusu haline getiren Ali Erbaş varken Türkiye'de Ateizm Derneği'ne ne ihtiyaç var? Birisi daha var ve ben onu çok daha tehlikeli görüyorum. Müfredatın her yerine, olur olmaz her yerine din bilgisi sokuşturarak dindar nesil yetiştireceğini zanneden ama işin sonunda iddiayla söylüyorum, hem bilgisiz hem dinsiz nesiller yetişmesine sebep olacak olan Yusuf Tekin varken Türkiye'de Ateizm Derneği'ne ne ihtiyaç var? Gerçekten çocuklarımızı dinden bunlar soğutuyorlar. Bunlara karşı çıkmalıyız. Önce de muhafazakar siyaset karşı çıkmalıdır.
Çarpıcı bir bilgiyle başlamak istiyorum. Ülkemizdeki tutuklu ve hükümlülerin suç kategorisine göre sayıları 10 Mayıs 2024 tarihi itibariyle hırsızlık suçundan hükümlü sayısı 80.206, tutuklu sayısı ise 2250'dir. Hırsızlık suçundan dolayı hükümlü sayısının oldukça fazlalığına nazaran tutuklu sayısı azdır. Kasten yaralama suçundan hükümlü sayısı 47.727, tutuklu sayısı ise 2806'dır. Kasten öldürme suçundan hükümlü sayısı 28.941, tutuklu sayısı ise 6.547'dir. Dolandırıcılık suçundan hükümlü sayısı 18.000, tutuklu sayısı ise 2060. Çocuğa cinsel istismar suçundan hükümlü sayısı 12.000, tutuklu sayısı ise 1764. FETÖ 10.608 hükümlü, 2975 tutuklu, toplam 13.500 kişi. PKK terör örgütü 4382 hükümlü, 1444 tutuklu, toplam 5776 kişi. Dinle ilişkilendirilmiş sair terör örgütleri 445 hükümlü, 663 tutuklu, toplam 1108 kişi. Buraya dikkat buyurun lütfen sayın milletvekilleri. Uyuşturucu madde suçlarından ceza infaz kurumlarında bulunan hükümlü sayısı 106.000 kişi. Tutuklu sayısı ise 19.483. Bu sayılar bize ne anlatıyor biliyor musunuz? Ülkemizin hızla uyuşturulduğunu anlatıyor. Okullarda uyuşturucu kullanımı 10 ile 12 yaş sınırına dayanmış vaziyette. Şu kadar operasyon yaptık, yok bu kadar torbacı yakaladık. Bataklık büyüdükçe büyüyor ama muhteremler sinek avlamakla meşguller. Eskiden Amerikan ve Batı gençliği uyuşturucu bataklığına debeleniyor derdik. Şimdi bizim çocuklarımız maalesef bu illetin pençesindeler. Bakanın biri bunların ayaklarını kırın diye talimatlar veriyordu. Birkaç sene önce de Türkiye tarihinin en büyük uyuşturucu çetesini yakaladık. Şu kadar ton eroin, kokain falan yakaladık diyordu. Hani nerede bu adamlar? Tek bir tanesi bile cezaevinde değil artık. Türkiye 193 ülke arasında 12. sırada uyuşturucu kullanımında ve uluslararası örgütlü suçlara karşı küresel girişim raporuna göre de burada mafya, suç örgütleri, devlet görevlileri, yabancı suç aktörleri kategorilerinde karnesini çıkarmış. Devlet görevlilerinin suç örgütleriyle ilişkilerinde Afganistan, Suriye, İran, Kongo, Venezuela, Mozambik, Güney Sudan, Libya, Rusya, Azerbaycan gibi ülkelerle aynı kategorideyiz. Ülkemiz uyuşturucu madde konusunda son zamanlarda hızla pazar ülke olmaktan pazar ülke haline geliyor. Yani bir transit ülkeydi geçmişten, şimdi ise pazar ülkesi haline dönüştürülmeye başlandı. Türkiye sigara şeklinde yakın zamanda elektronik sigara şeklinde tüketilen sentetik esrar hala en çok yakalanan uyuşturucu. Ucuz ve kolay ulaşılabilir olduğu için. Bununla birlikte Türkiye'nin sentetik esrar yakalama sayıları 2001 yılına kadar
Buyurun, buyurun.
2001'de yaklaşık 2,2 ton iken 2002'de ise yaklaşık 1 ton oldu. Bunları bu şekilde dile getirebilirim. Bakın milletvekilleri, Türkiye'de tam tamına 500 bin kişi uyuşturucu müptelasına yakalanmış vaziyette. Bu çocukları kurtarmamız lazım. Peki amatemler ve çamatemler yeterli mi? Yeterli değil burada. Bunlara ayrılan kaynaklar da oldukça düşük. Baronların sahip olduğu şirketlere kredi ya da vergi aflarla aktarılıyor bu paralar ve torbacı yakalamakla milletimiz avutuluyor. Baronlar nerede peki? Madem başarılısınız, çocuklarımız uyuşturucu ve çetelerin eline nasıl düşüyor? Tedavi değil, önleyici sağlık hizmetlerine niye ağırlık vermiyorsunuz? Hazine ve hasta garantili işler işinize geldiği için mi? Okulların önlerinde açıktan satılan uyuşturucular gökten zembille mi indiriliyor? Ve bakıyorsunuz bu kadar uyuşturucu baronunu yakaladık, bu kadar çeteyi yakaladık. Kim getirdi bunları? Bunlar UFO'lu değil mi? Bunlar uzaylı, aydan geldiler. Ya sizin iktidarınızda oluştu bunların hepsi. Süleyman Soylu bakandı. Ondan önce Efkan Ala bakandı. Ondan önce bir başkası bakandı. Bu bakanlar döneminde Türkiye'yi uyuşturucu cenneti haline getirdiğini tırnak içinde söylüyorum. Ve çocuklarımız da bugün 500 bin kişiyi kaybetti. Tedavi olmaları da mümkün değildir. Lütfen duyarlı olmaya davet ediyorum. Ve İYİ Parti'nin de grup önerisi destekliyor.